Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Fissler düdüklü tencerede zeytinyağlı barbunya yemeği yapıyoruz. Hadi artık tarifimize başlayalım. Ocağımızın altını yüksek ateşte yakıyoruz ve bir adet yemeklik doğradığımız soğanımızı tenceremize ekliyoruz. Yarım çay bardağı zeytinyağını da ekledikten sonra sotelemeye başlıyoruz. Soğanlarımızı üç dört dakika soteledikten sonra bir adet küp küp doğranmış havuçlarımızı da ekliyoruz. iki dakika havuçlarımızı da soteledikten sonra bir tatlı kaşığı domates salçamızı ekliyoruz ve kokusu çıkana kadar kavuruyoruz. Salçamızı da yeteri kadar kavurduktan sonra iki adet rendelenmiş domatesimizi içine ekliyoruz. Domatesimizi bir tur karıştırdıktan sonra yarım kilo temizlemiş olduğumuz taze barbunyamızı içine ekliyoruz. Bu aşamada tuzunu ekleyebiliriz. bir buçuk çay kaşığı tuz ekliyoruz. Son olarak hizasında kalacak kadar soğuk su ekliyoruz ve sonrasında her şey birbiriyle karışana kadar güzelce karıştırıyoruz. Sonrasında düdüklü tenceremizin kapağını kapatıyoruz ve valf yükselene kadar yüksek ateşte, sonrasında kısık ateşte on dakika pişiriyoruz. Şu an valf çizgimiz birinci kademede. Birinci kademede on dakika pişirdikten sonra ocağın altını kapatıyoruz. Artık düdüklü tenceremizi açabiliriz. Bakalım barbunyamız ne şekilde pişmiş. on dakikada hem lokum gibi hem de çok lezzetli bir şekilde yemeğimiz hazır. Kesinlikle bu tarifi denemelisiniz. Deneyenler ve deneyecek olanlar yorumlarda buluşalım. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve tarifimizi beğendiyseniz beğen butonuna tuşlamayı lütfen unutmayın. Sonraki tariflerimizde görüşmek üzere.